Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Qnb QR kod ile ödeme işlemi nasıl yapılır? Qnb Karekod ile ödeme işlemini anlatacağız. Qnb QR kod ile ödeme işlemini oldukça kolaylaştırmıştır. Bu sayede hem siz alışverişinizi daha pratik bir şekilde yapabilir hem de işletmeler ödeme alımını hızlandırabilir. İşte adım adım QR kod ile ödeme yapma süreci. Telefonumuza yüklü olan Qnb mobil uygulamasına giriş yapıyoruz. Nakit veya kartla uğraşmadan hızlıca ödeme yapmak için uygulama ana ekranında isim soy ismimizin olduğu yere dokunuyoruz. Açılan sayfada kare kod işlemleri sekmesi. Bu panelde kare kod ile ödeme seçeneğine dokunun. Telefonunuzun kamerası aktifleşecektir. Ödeme yapacağınız işletmenin POS cihazında veya ödeme ekranında bulunan QR kodunu bu kamerayla tarayın. QR kod okutulduktan sonra ödeme yapacağınız tutar ve diğer bilgiler ekranda görünecektir. Bu bilgileri kontrol edin ve ödemeyi onaylayın. Ödeme işlemi başarıyla tamamlandığında ekranda bir onay mesajı alacaksınız. Onayladıktan sonra bu adımların ardından ödemeniz tamamlanacaktır. Karekod ile ödeme işlemi kart taşımanıza gerek kalmadan hızlı ve güvenli bir şekilde ödeme yapmanızı sağlar. Önemli not: işlem sırasında aktif bir internet bağlantınızın olması gerekmektedir. En güncel Qnb mobil uygulamanızı kullanmak sorunsuz bir işlem deneyimi için önemlidir. Tüm işletmelerde QR kod ile ödeme yöntemi bulunmayabilir. Ödeme yapacağınız işletmenin bu ödeme yöntemini desteklediğinden emin olun. Nakit veya kartla uğraşmadan hızlıca ödeme yapabilirsiniz. Güvenlik önlemleri sayesinde işlemleriniz korunur. Cep telefonunuzla her yerde ödeme yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.